Doktordan geliyorsun hazır ilacın, şehitler gelmiyor azaldı acın. Kamu sana alanda kapandı bacın, rahatlık mı battı ey insanoğlu? Türkiye'nin eski borcu da gibi oldu. Köyümüz kentimiz bağ gibi oldu. Yollarımız tereyağı gibi oldu. Rahatlık mı battı ey insanoğlu? Dinlersen sivrisinek saz, dinlemezsen davul zurnaz. Tüp kuyruğu bitti, geldi doğal gaz. Rahatlık mı battı ey insanoğlu? Rahatlık mı battı ey insanoğlu? Yalan mı? Arttıkça artıyor AK Parti'nin oyu. Selfie gibi maşallah Tayyip'in boyu. Tükeniyor gaylı M H P'nin soyu. C H P'de bulandırıyor suyu. Rahatlık mı battı ey insanoğlu? Ettik de daha sonra dur. <laughs>